Penaltı noktasının üzeri oldukça kalabalık. Orta geldi ceza sahasına, kafa! Top ağlarda gol! Atama! Joseph Attamah seviniyor takım arkadaşlarıyla. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Bursa'da gol 17. dakikada geliyor. Musa Sow, yeniden Barış, solda Yusuf ısrarla top istedi. Delarj'a bıraktı Barış. Son Delarj, çalım deniyor Delarj. Ceza sahasında Delarj, şimdi çeviriyor, savunma boşta kaldı. Yusuf vuruyor sağ ayakla. İsabet yok. Mahmut. İşte bu tehlikeli hareket. Napoleoni. Adebayor hücum bölgesinin her noktasında yine pasını verdi Mossoro'ya. Marcio Mossoro, Adebayor bıraktı kaptanına Emre Belözoğlu. Visca koşuyor. Visca orta, kafa, top ağlarda gol! Mossoro! Bursa'da fark 2'ye çıktı. Bir kanat organizasyonu. Visca orta, Mossoro gol! Medipol Başakşehir 2-0 yapıyor deplasmanda Bursa'da skoru. Şimdi Napoleoni. Stefano Napoleoni. Visca boşta, Adebayor döndü. Adebayor kaleye baktı. Adebayor direkten dönüyor. Emmanuel Adebayor. Döndü vurdu direkt. Bu kez direğe takıldı. Emmanuel Adebayor. Mahmut. Napoleoni koşuyor. Stefano Napoleoni. Napoleoni topu aldı. Stefano Napoleoni bekliyor. Napoleoni Arda'ya döndü. Arda. Arda önünü açtı. Arda vuruyor ve gol! Arda golle dönüyor. Medipol Başakşehir 3-0 yapıyor. En son golünü Manisaspor ağlarına göndermişti 18 Nisan 2011'de. Medipol Başakşehir Bursaspor'u deplasmanda 3-0 mağlup ediyor ve 3 puanın sahibi oluyor.